Atma onu. Ya demin yedilisini attın, aldı, şimdi altılısını ataysın. 50 yıldır hapı kahvede oyun oynaysın Hasan emici, bir gram ilerleme yok sende.
Ya sen işine bak, karışma oyuna.
Yaramay. Kesik abi, kimseye iyilik yaramay.
E bırak da sen de adamların oyununu ya.
Darlanıyorum ya. Kesik abi.
Ha.
Benim bir derdim var aslında.
E de bakayım.
Benim bir yavuklum var, bilirsin sen de.
He biliyorum.
Diyorum ki kaçırsam onu.
Lan niye kaçıracaksın? İstediğinde vermediler mi?
Yo, istemedim daha.
E ne diye kaçıracak o kızı?
Sen olsan bana kız verir misin Kesik abi?
Vallahi Allah hakkı için vermem ha.
O zaman başka sorum yoktur.
Azil Kaptan'la Dursun'a da bir soralım. Olarsız, yani onlardan habersiz iş yapmayalım.
Da doğru, iyi düşündün onu. Ya Hasan emici, ha sarı dokuzu niye tutaysın elinde? Atsana onu.
Ya sana karışma demedim mi? O soru 9 değil, 6 nedir o?
Kesik abi.
Hı.
Zaten görmüyordum. Şimdi ters görmeye başladım. Ben sana bir şey diyeyim. O kızı bana vermelerine imkan ihtimali yok.
Heh. Hadi. Dur, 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 dur. Ha bu nedir Cemal? Bu şişkilik nedir?
Gözlerim görmüyor ya Kesik abi, gözlük aldım.
Oğlum demin yok diye gözlük. Nereden buldun bunu?
Ya bizim Vuraburisin abi var ya, tezgahta gözlük satay.
He.
Gittim evine, dedim kız istemeye gideceğim, bana bir havalı gözlük ver.
Oğlum. Ya gözlük böyle alınır mı ya? Bunun numarası nedir, kaçtır? Ya hangi gözün görüyor, hangisi görmüyor? Ya bilmeden etmeden böyle alınır mı Cemal?
Onların bir önemi yok Kesik abi ya. Sonuçta ikisi de görmüyor. Mühim olan havalı olması gözlüğün. Etkili bir şey olsun. Doğru bir izlenim bırakayım kızın ailesinde yeter bana.
İzlanım. İzlanım ha Cemal.
He, Vura Hüseyin abi öyle dedi. Ondan kaptım lafı. Çok havalı da, aynı gözlüğüm gibi havalı bir laf da Kesik abi.
He Cemal, he.
O dosyalar ne Güneş?
Ha, işle ilgili evraklar dayımdan aldım. Önemli değil. Efendim,
Lobideyim. Madem İstanbul'a gitmedin, gel yemeğe çıkartayım seni.
çok yorucu bir gün geçirdim Mehmet. Bugün erkenden yatıp uyuyacağım.
Buradan çıkamayız şimdi. O bizi dışarılarda bir yerlerde görürse arızaya bağlar kesin. Otelde yiyelim mi?
Olur, bana uyar.
Ya.
Güneş, kızma da.
Kızma amayla başlayan cümlelerin devamı genelde sıkıntılı olur. Hayırdır inşallah. Kızmayacağım, söyle ne oldu?
Yok be kızım. Bir şey olduğu yok. Sadece bir tedirginlik var üzerinde. Ay susayım diyorum, duramıyorum. İçine atıp dertlendiğin ne varsa anlat da kurtul.
Azile çekiliyorum. Ona karşı koyamıyorum. Çok seviyorum, evet. Azile bir şans daha vermekle doğru mu yapıyorum diye düşünüp duruyorum. Ya beni yine hayal kırıklığına uğratırsa? Ya yine beni yarı yolda bırakırsa?
Tam tersi de olabilir. Seni çok mutlu edebilir. Ayaklarını yerden kesebilir. Hayatta yaslanabileceğin, güveneceğin acayip iyi bir hayat arkadaşı olabilir. Denemeden bilemezsin yani. Ve eğer korkup da denemezsen hayatın boyunca kocaman bir acabayla yaşamak zorunda kalırsın Güneş. Rahat olama artık Güneş ya.
Mehmet buralarda ya, ondan tedirginim. Belki hala otelde gitmedi. Şimdi Azil de burada.
Abartıyorsun. İnan bana abartıyorsun. Hem abim çok değişti, farkında değil misin?
Konu Mehmet'se bilemiyorum yani.
Vallahi bak eskisi gibi takıntı yapmıyor artık seni.
İnşallah öyledir.
Bir de bu aralar artık işleri başından aşkın. Neyle uğraşıyorsa saldı bence o seni. Yani attı kafasından anlamında.
Bak ben buraya geldim ya, o ondan aşağı inmiyor.
Oğlum saçmalama ya. Bugün konuştunuz ya. Bayağı yol kat ettiniz siz.
Ya yok. Konuştuk öyle. Hani birazcık dedik birbirimize zaman tanıyalım. Birazcık görelim bakalım neymiş ne değilmiş diye. Ama ben biliyorum onu. O şimdi durdu, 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 düşündü, düşündü. Böyle aramıza mesafe koyacak. Tavır koydu yani. Oğlum o yalnız kaldığı zaman kuruluyor bana. Yalnız kaldı, kuruldu, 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 kuruldu. Kendini doldurdu. Olan şey bu. Bu Dursun bu.
Hoş geldiniz Güneş Hanım. Hiç gelmeseydiniz.
Yok Azil'cim. Geleceğim dediysem gelirim ben. Sen merak etme.
Ne yaptınız bugün? Anlatsanıza.
Biz yaptığımız her şeyi sana dakika dakika anlatabiliriz Fatoş'cum. Çünkü bizde gizli saklı olmaz.
Ne yaptırayım Azil abi et olarak?
İdris sen bize böyle karışık et yaptır.
Ortaya mı?
Böyle ortaya olsun. Çünkü her şey ortada olunca insanın da içi rahat ediyor. Değil mi Güneşciğim?
Hı hı. Ama bazı etler diğerlerinden geç geliyor ya. İnsan merak ediyor. Yandı mı, düştü mü falan diye.
Biz şey mi yapsak bugün? İlk tatlıdan başlayalım. Farklılık olsun. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım hesabı.
Olur. Vallahi bana uyar.
Bana da. Dondurmalı irmik var mı?
Heh. Dondurmalı irmik. İçi farklı, dışı farklı, sürprizli tatlı. Kim bilir ne sırlar saklar içinde. Tatlıyla başlamak mantıklı. Sufle alayım ben İdris.
O geç geliyor Azil abi.
Alışkındır o. Gelmese de dert değil.
Ya beyni yandı uşağın. Dostum biz bir su servisi alalım, tamam. Ondan sonra siparişleri biz sana veririz.
Peki Dursun abi.
Ne yapalım? Girelim içeri Kesik abi.
Madem girmeyeceğiz niye geldik Cemal?
Gülüyorlar ama. Yengeler de orada. Rahatsız etmesek mi Kesik abi?
Bu kadar gülüyle niye yemiyorlar acaba ya?
Doklar belki de.
Dok adamın restoranda ne işi var acaba?
Ne bileceğim ben Kesik abi?
Her şeyi biliyorsun, bunu da bil madem.
Yakalandık.
Yakalandık vallahi yakalandık. Yakalandık. Ha vallahi bakar görmeyiz bak.
Görmemiş gibi yapalım. Görmemiş gibi yapalım. Benim gözlerim görmüyor ya. İnanırlar bak.
Tabii tabii. Bak bak.
Cemal, Kesik. Gelir misiniz buraya? İkiniz. Gelin buraya. Ya gelsenize buraya! Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Uşaklar konuşsanıza. Ne bu haliniz? İki direm bir çekirdek giymişsiniz. Senin bu saçın hali ne bir de böyle? Bu saç ne?
Şimdi Azil abi, öncelikle yengelerimden özür dileyerek sözlerime başlamak istiyorum.
Estağfurullah.
Buyurun, buyurun lütfen buyurun.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Azil abi, benim bir maruzatım var idi. Bilirsiniz benim bir yavuklum var.
Yo ben bilmiyorum.
Sen bilmişsin diye yavuklum yok olmaya Dursun abi. Hala var yani. Şimdi Azil abi.
E şimdi Azil abi, şimdi Azil abi. Anlatsana oğlum anlatacağını.
Ama bu gerginlikte ben konuşamam.
Cemal haklı Azil. Bir dur rahat rahat anlatsın adam.
Ya siz bunun huyunu biliyor musunuz? Eğer bunu kendi haline bırakırsak biz daha sabaha kadar giremez konuya bu.
He yenge, sen nereden tanıyacaksın beni? Ben aynı öyle Azil abimin dediği gibiyim ha. Aynısı.
Cemal.
Ha.
Cemal.
Efendim.
Ya hadi dökül Allah aşkına ya. İşimiz gücümüz var.
Yemek yemek ne zamandan beri iş oldu Azil abi? Deminden beri biz seyrederiz sizi, kimsenin bir şey adı yok.
Da konuşsanıza.
Bak şimdi Azil abi.
Benim yavukluyu istemeye gitmemiz lazım bu gece.
Nasıl yani? Böyle bir anda mı?
Bir de bu saçla mı?
Ha bu tevekkel bu gece için kıza söz vermiş.
Ya bakın bu böyle olmaz. Böyle apar topar olmaz.
Bu seferlik öyle olsun da Azil abi.
Bu seferlik ne demek Cemal? Kaç kere istemeye gideceksin kızı?
Yok, yok olmaz bu böyle, olmaz.
Cemal, kızın ailesinin haberi var mı?
He var yenge. Pek sevmiyorlar ama beni ha.
Oğlum az önce yavuklum demedin mi sen?
Kendi aramızda, ailesinin haberi yok.
Niye sevmiyorlar seni?
Garibanım ben yenge. Bende ana yok, baba da yok. Balıkçı adamız. Azil abimden başka ciddi de kız isteyelim diyecek kimsem yok. Sahip çıkacak da yok. Öyle yani.
Tamam. Gidiyoruz o zaman.
Sana ne oluyor Güneş? Böyle apar topar. Nereye gideceğiz kız istemeye? Coşma.
Ya coşmak falan yok. Gidiyoruz. Kızı alıyoruz.